Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle son zamanların trendi olan büyüyen cipsi nasıl kızartılır, nasıl hazırlanılır onu göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar şöyle yakından rengarenk. Biz çok seviyoruz. Böyle biraz da size anlatmak istiyorum. Özellikle kızım ve ben çok seviyoruz. Şimdi hemen hazırlamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şöyle rengarenk böyle büyüyen cipsi, bir diğer adıyla da sihirli cipsi nasıl kızartılır, nasıl hazırlanılır onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar tavamızın içerisine bolca ayçiçek yağımızı alıyoruz. Öyle az yağda kesinlikle bu cipsiler kızarmıyor. Bunu öncelikle belirteyim. Biraz bol olması lazım ve tavanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre siz kendiniz yağınızı ayarlarsınız. Ben yağımı tavama koydum ve ocağımı da orta ateşe açtım ve yağımızın tamamen kızgın olması gerekiyor. Kesinlikle yağımız soğuk olursa asla cipsleriniz büyümez içerisinde ve e, kızarmaz. Şimdi benim yağım çok güzel bir şekilde kızdı. Şimdi içerisine böyle büyüyen cipslerimden alıyorum ve bu şekilde her tarafına gelecek şekilde tavama atıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Hemen bir kevgirle şu şekilde çeviriyorum. Ya çok güzel değiller mi ya? Arkadaşlar bakar mısınız? Hemen havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağımın içerisine böyle alıyorum. Arkadaşlar hemen şimdi tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Bunu böyle hemen almamız gerekiyor. Böyle bir iki kevgirle çevirince hemen almamız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde içerisinde yanar. Şimdi hemen tekrardan göstermek istiyorum. Çok zevkli, böyle bunu kızartması çok zevkli. Çocuklarınızla birlikte kızartabilirsiniz. Şöyle hemen atıyorum içerisine tekrardan. Arkadaşlar dilerseniz bu aşamada çok hafiften böyle tuz serpebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Tuzlu seviyorsanız hafiften tuz serpebilirsiniz. Ben bazen tuzlu bazen de tuzsuz yapıyorum. Çok çok güzel oluyor. Ve hemen alıyorum içerisinden hiç bekletmeden. Bakın rengarenk çok çok güzel arkadaşlar. Şu anda bu büyüyen cipsi, sihirli cipsi her yerde bulabilirsiniz. Özellikle böyle aktarların önünde satılıyor, büyük marketlerde ve İstanbul'da yaşayanlar için Eminönü'nde de çok rahatlıkla adım başı bulabilirsiniz. Hatta ben bir tane daha böyle kızartmak istiyorum. Böyle bugün bolca yiyeceğiz. Şöyle hemen atıyorum. Evet.
Ve hemen hızlıca alıyorum. Biraz da yere düşürüyorum <laughs> arkadaşlar. Olur o kadar ama, değil mi yani? Evet. Şöyle hemen alalım ve ocağımızın altını da kapatalım. Ya çok güzel. Böyle renkli renkli olması çok hoş. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi azıcık cipsilerden kocaman bir servis tabağı çıktı. Arkadaşlar sizler de denerseniz eminim çok mutlu olacaksınız. Özellikle çocuklar da çok mutlu olacaklar. Çünkü böyle çıtır çıtır bir lezzet. Hatta böyle yiyip bir tane sizlere göstermek istiyorum. Hangi rengi alsam acaba? Ay, pembe alsam. Pembeyi severim. Çok çok güzel. Dediğim gibi tuzlu seviyorsanız hafiften tuz serpebilirsiniz. Sevmiyorsanız da serpmek zorunda değilsiniz. Şimdi bize afiyet olsun. Sizler de denerseniz kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.